İyi günler. Bugün günlerden cuma. Cuma olması vesilesiyle Diyanet'in camisine tekrar gittik. Cuma namazımızı eda edelim diye. Ama Diyanet insanlara öyle şeyler anlatıyorlar ki bazen insanın aklı tavana vuruyor desen olacak. Bugünkü hutbede İmam Efendi bir ayrı bir garip zaten de şunu bugün tespit ettim. Şimdi Allah Allah Teala buyurdu ki dedikten sonra sesini değiştirerek yüksek üst perdeden bir tonla ey kullarım falan derken <laughs> arkasından bugün bir şey daha fark ettim. Peygamber Efendimiz buyurdu ki derken bir ton daha aşağı ey Müslümanlar gibi bir hitapla bir ilginç bir <laughs> şekilde bir hitap şekli vardı hocanın. O ayrı bir müstesna bir konu da. Esas söylemek istediğim şu ki, diyor ki Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem dedikten sonra istediğin gibi her şeyi söyleyebilirsin. Peygamberimiz dedi diye her şeyi uydurabilirsin gibi bir kafa var yani insanlarda. Ben de bunu anlamıyorum. Diyor ki Peygamber Efendimiz'den diyor sallallahu aleyhi ve sellem duyduğumuza göre diyor, aldığımız efendim hadise göre diyor, iki cuma arasında diyor, eğer diyor halis bir niyetle geldin, güzel bir abdest aldın, cuma namazını kıldın, buradan gittikten sonra diyor, ondan sonra nasıl bir günah işlersen işle, bir daha diyor haftaya diyor gelecek olduğun cumaya kadar diyor bütün günahların affolmuştur diyor. Şimdi bu affoluş karşısında ben de düşünüyorum ki haftaya kadar nasıl olsa bütün günahlarım affolacak. Ben ne yaparsam yapayım her türlü hileyi, düzeni, düzenbazlığı, yalanı, dolanı her şeyi yapabilirim o zaman. Nasıl olsa affolacak. Herhangi bir kendimi sıkmamı, kasmamı gerektirecek herhangi bir şey yok sanki. Buradan bu çıkıyor. Ben nasıl bir iyi insan olacağım? Nasıl bir iyi insan olabilirim ben? Ben iyi insan olma imkanım, ihtimalim var mı? Yani benim nezdimde bütün Müslümanlar için söylüyorum. Halbuki Fatiha'da diyor ki Allah'ım bizi iyi yöne, iyilerin içine, iyiliğe doğru yönelt. Bir rekat kılıyorsun, tekrar bir de aynı şeyi söylüyorsun. Diyorsun ki Allah'ım bizi iyilere yöneltti, iyiliğe yöneltti. İki rekat arasında namazın içindesin zaten. Sapma ihtimalin var mı? Var. Yani biz bu kadar kısa bir zaman için Allah'tan daimi olarak iyiliğe yönelt diye niyazda bulunurken haftalarca, hatta ömründe bir defa Kadir Gecesi'ni bile yakalasan tüm günahların affoluyor. Nasıl iyi insan olacağız? Düşünmeye değer, kayda değer bir konu. Hepimizi düşünmeye davet ediyorum.